OSKAY Enerji kalitesiyle toprağı suyla buluşturmaya devam ediyoruz. Mersin, Mut, Sarıkavak köyünden Veli ve Hakan Doğantepe Beylerin 17,5 beygirlik tarımsal sulama sistemini devreye aldık. Sistemimizde 72 adet Lexron marka 280 watt polikristal panel kullanılmıştır. Ayrıca 15 kW deck driver hibrit sürücü tercih edilmiştir. Suyumuz akıyor, havuzumuzu dolduruyor. Yaklaşık 110 metre derinlik, 150 metre mesafe, 40 metre kot farkından suyumuz akıyor. Hakan Bey, Veli Bey hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Nasıl, beğendiniz mi sistemimizi?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rabbim bol bereketli mahsuller nasip eylesin. Hayırlı uğurlu olsun efendim.